Nevşehir Milletvekili Sayın Emre Çalışkan, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın ilgili kuruluşu olan Kapadokya Alan Başkanlığımızın 2025 yılı bütçesi için AK Parti grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Kapadokya Alan Başkanlığımız, Nevşehir'imizin tarihi ve kültürel değerleriyle jeolojik, jeomorfolojik dokusunun ve doğal kaynak değerlerinin korunması, yaşatılması, geliştirilmesi, tanıtılması, gelecek kuşaklara aktarılması gibi hususları düzenlemek amacıyla 2019 yılında kurulmuştur. Kapadokya Alan Başkanlığı öncesinde ilgili idarelere yapılan başvurular ortalama 3 yılda sonuçlandırılıyorken süreye dayalı çalışma sistemi sayesinde bu süre bir aya indirilmiş, bürokratik süreçlerin hızlandırılması esas alınmıştır. Kapadokya Alan Başkanlığımız bölgenin tarihi ve kültürel değerleriyle doğal kaynak değerlerini korumak amacıyla kaçak yapılaşmaya karşı yoğun mücadelesine devam etmektedir. Sadece kaçak yapılara karşı değil, bölgenin doğal yapısına zarar verecek her türlü faaliyete karşı ciddi çalışmalar yapılmaktadır. Hepsinden önemlisi de Kapadokya'mız yıllar sonra üst ölçekli plana kavuşmuştur. 7174 sayılı kanun ile sınırları belirlenen 83 bin hektarlık Kapadokya alanının bütününe ilişkin ilk defa hazırlanan 1/50.000 ölçekli Kapadokya alan planı çalışmaları tamamlanmıştır. Bununla beraber alt ölçekli planlar içinde çalışmalar başlatılmıştır. Ayrıca Göreme ve Üçhisar beldelerimizde bulunan 9 peri bacasının bakım, onarım ve projelendirme çalışmaları da devam etmektedir. Göreme Açık Hava Müzesi ile çevresine yönelik bütüncül bir çevre düzenleme projesinin hazırlanması ve ulaşım planlamasının yapılmasına yönelik çalışmalara da başlanmıştır. Tokalı Kilisesi önünde alan başkanlığımızca başlatılan arkeolojik kazılarla eşsiz eserler gün yüzüne çıkarken ziyaretçilerin güvenli bir şekilde müzeye ulaşımını sağlamak amacıyla ahşap yürüyüş yolunda hayata geçirilmiştir. Nevşehir'imizin Uçhisar bölgesinden başlayarak Göreme'ye kadar uzanan Güvercinlik Vadisi'nde halkımızın uzun süredir merakla beklediği gece aydınlatma çalışmaları Cumhuriyetimizin 101. yıl dönümünde başlamış, Güvercinlik Vadisi artık gece müzeciliği kapsamında misafirlerini geceleri de ağırlayarak eşsiz bir deneyim sunmaktadır.
Bölgenin önemli destinasyonlarından biri olan Zelve Ören yerine gelen ziyaretçilerin günübirlik ve teknik ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik dükkanlar, idari ofis, mescit ve açık otoparkı alanı içeren Zelve Ören Yeri Çevre Düzenleme Projesi tamamlanmıştır. Sobesos Antik Kenti'nde bugüne kadar 60 yılda yapılmış işlerin 4 yılda yapılmasının hedeflendiği proje kapsamında kazılar hızla ilerlemekte ve 2025 yılında inşallah Sobesos Ören Yeri olarak hizmete açılmış olacaktır. Son olarak Soğanlı Vadimiz de Cumhurbaşkanlığımızın kararıyla Kapadokya Alan Başkanlığı'nın sınırlarına eklenmiştir. Bölgede planlama çalışmalarına 2025 yılı itibariyle başlanacaktır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Nevşehir'imiz büyülü güzelliğiyle siz misafirlerimizi ağırlamaya devam edecektir. Gün batımının en güzel izlendiği yerlerden Kızılçukur, adeta oya gibi işlenmiş evleriyle Mustafa Paşa ve birçok güzelliğiyle Ürgüp, çanağıyla, çömleğiyle, Paşa Bağları, Devrent ve Zelve vadileriyle Avanos, seralarıyla, topraksız tarımı ve şifalı sularıyla Kozaklı, dünyanın en büyük yeraltı şehriyle, kiliseleriyle Derinkuyu, Mantar Kayası'yla, Açık Sarayı'yla, Kızıl Katma Vadisi'yle Güller Şehri Gülşehir, İnsanlığın ve milletimizin ortak değeri olan sevgi, hoşgörü ve barışın timsali pirimiz Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin yurdu Hacı Bektaş, Nevşehir'imizin kalkınmasına ve istihdamına büyük katkı sağlayan sanayi ilçemiz Acıgöl ile her biri birbirinden değerli coğrafyamız sizlerin ziyaretleriyle daha da güzelleşecektir. Tüm bu düşüncelerle sizleri şiir gibi şehir Nevşehir'imize, güzel atlar diyarı Kapadokya'mıza davet ediyorum. Bütün bu güzelliklerin gelecek nesillere bozulmadan aktarılmasını sağlamak için çalışan Kapadokya Alan Başkanlığımızın 2025 yılı bütçesinin başta bölgemiz ve kurumumuz olmak üzere tüm ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.